Sivaslılar ölmeden önce kimi arardı diyeceğiz bugün. Ölüm ölüm dediğin nedir gülüm?
Ben anlamam ki. Çocuklarımı, eşimi arardım.
Ne derdiniz?
Hakkınızı helal edin derdim.
Annemi arardım. Hakkını helal et diye.
Abimi.
Evlatlarımı kim arıyor? Dünyayı bana çuvalla altın ver gözümde beş para.
Annemi babamı arardım. Yolun sonuna gelmiş zaten ölüyoruz. Annemden helallik isterdim.
Babamı arardım ya, kimi arayayım abla?
Ne derdin babana?
Baba ben ölüyüm yetiş derdim. O da dedi ki oğlum beni arama, ben daha senden yıldım derdi yani.
Kızımı.
Kızınıza ne derdiniz?
Seni seviyorum hayatım ama ben ölüyorum artık.
Son nefesimde bir tane arkadaşım var, Firdevs. Onu arardım. Ona onunla konuşurdum en son. Öyle yani.
Ona ne derdin?
Ona ne derdim? Ben ölüyorum. Sana ölmeden son bir iyiliğim olacak. Altını buldum, gel. Ee, ona o altını verirdim. Bu dertten, bu kasevetten kurtulurduk.
Vallahi aklım yerindeyse arardım yani sevdiklerimi.
Mesela bir kişiyi aramak.
E, eşimi ararım, kardeşimi ararım, oğlumu ararım. Kız öncelikle.
Bunların arasından sadece bir kişiyi arayabilirsiniz.
Eşimi.
Ne derdiniz?
Nasılsınız derdim.
Peki.
Sa- sağlığınıza dikkat edin derdim.
Eşhedü en la ilahe illallah diye dedik, o sonra son nefesi teslim ederek abla.
Kimi arardın kimi?
Kimi?
Son nefesinde.
Hanımı ararım ya.
Ne derdin?
Ne diyecek hanıma? Hanım ben gidiyorum, hakkını helal et dedim, gider.